Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese Bafra'dan saygılar, selamlar, sevgiler.
Yeter ki büyük olsun.
Evet arkadaşlar, an itibariyle Bafra'dayız. Ee, kar yağışı bugün yeniden başladı. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan buralar.
Çalışma yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çalışma.
Ne çalışması yapıyorsun?
Sürekli buraları şey yapacağım. Kendime bir yer ayırdım. Oraya da kardan adam yapacağım.
Nereye?
Bunun ortasına yapacağım. Ortasına yapacağım.
He, yap bakalım.
Kimse benden iyi yapamaz.
Evet arkadaşlar, e, malum yola çıkamıyoruz. Sizlere şöyle e, evin kapısından bari bir canlı yayın yapalım dedik. Normalde video çekmeyen değilim aşağıya. Ama e, şöyle hazır inmiş iken canlı yayınla birlikte sizlerle birlikte olalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz zaten bir aydır aşağı yukarı bir ay oldu yani yola çıkmıyoruz. Yılbaşından bu yana <laughs> yolda değiliz yani. Mehmet kardeşim eyvallah, sağ ol. İnşallah sizler de iyisiniz. Gökhan eyvallah. İyilik kardeşim. Durum iyi iyi. Sıkıntı yok durumda yani. Bizim durumlarda bir sıkıntı yok. Şu anda iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Şöyle çocuklar dışarıda oynarken biz de geldik böyle bir canlı yayın yapalım dedik. Malum evdeyiz, yola çıkamıyoruz. Şöyle enişte transportörü aldı getirdi, kapıya çekti. Gökhan, aksesuar işi zor kardeşim. Bu pahalılıkta aksesuarla hiç e, uğraşacak zamanımız yok. Çalışmıyoruz zaten bir aydır. Aynen Samsun kardeşim. Samsun Bafra. Aksesuar işi e, şöyle elimiz bollaştığı zaman, rahatladığımız zaman anca. Eyvallah İlhan Bey, Cemil Ustam hoş geldin. Ee, arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Ee, Cemil abi Allah'a şükür. Eyvallah Caner. Teşekkür ederim. Hoş geldin kardeşim bu arada.
Kardeşim aksesuar yaparsak çekeriz inşallah ama aksesuar işi bu aralar zor yani. Her şey yavaş yavaş. Niyazi Köse Şiran'dan selamlar demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş geldin Tarsuslu. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, şöyle dışarılardan sizlere hayat pahalandı, hem de çok pahalandı. Ee, iki bin altı yüz iki bin yedi yüz liraya aldığımız lastiği arkadaşlar kaça aldık? Bunu da söyleyeyim. altı bin dört yüz liraya aldık. Dorse lastiği. O da Lassa. Buradan markasını da vermiş olalım. altı bin dört yüz lira arkadaşlar. Kardeşim yollar berbat. Herkes gittiği yerde kalıyor zaten. Çok e, zor, sıkıntılı bir süreç şu anda. İstanbullular da berbat zaten. O yüzden ben bilerek e, çıkmıyorum. Yani biraz rahatsızlığımız vardı. O yüzden e, çıkmıyorduk. Şu son bir haftadır da on gündür de ben bilerek çıkmıyorum. Çünkü e, her taraf berbat. Gittiğin yerde kalıyorsun. İşte e, bir haftada gidip geldikten sonra hiçbir anlamı yok. Onu zaten mazot olarak yakıyorsun yolda izle. Suat eyvallah. Soner hoş geldin. Ender Büyükbaş. F-Max nasıl araba? Kullananlar iyi diyor ama ben tercih etmedim. Bizim tercihimiz bu oldu.
Dur kalsın.
Hiloş ne yapıyorsun kızım? Küreyle bir o yana gidiyorsun, bir bir yana gidiyorsun.
Bunu koyacağım oraya.
E, Tarsuslu kardeşim buralar aynen öyle. E, İstanbul'da berbat zaten son iki üç gündür. Normal Bolular, e, işte e, Ankara istikameti, e, bizim Gerede e, istikameti, Kastamonu oralar her tarafı arkadaşlar. Yani Türkiye geneli çoğu yer şu anda e, kapalı. Sıkıntılı bir süreç. O yüzden e, hiç dışarılara, mışarlara çıkmanın, yani yola çıkmanın bir anlamı yok. Yola da çıkmıyoruz biz zaten. Diğer arabayı da e, en son yoldan geldi. Bir hafta oldu birader, ona da dedim yat aşağı. Yapacak bir şey yok. Yola çıkıp eziyet çekeceğini, yani bir kazancın olmadıktan sonra yola çıkmanın bir anlamı yok. Arabayı eskitmenin anlamı yok. E, aldığımız lastikler şunlar arkadaşlar. Son aldığımız lastikler şöyle görün. En arkadaki dorsenin en arkadaki lastikleri. Lassa'nın e, altı bin dört yüz lira arkadaşlar. Ki e, ben aldıktan sonra da zam gelecekti bir daha tekrar. Herhalde yedi bin lirayı bulmuştur şu an. Şu an. Öyle diyordu çünkü lastikçi arkadaşımız. E, diğer markalar yedi bin lira, yedi bin iki yüz lirada lastik vardı arkadaşlar. Bizim gücümüz buna yetti şu anda. Bunu alabildik. E, dediğim gibi Bu işler artık zorlaştı. Zorlaştı arkadaşlar. Bir yağ değişimi bir şey yani e, diğer arabada on milyarı buldu. Geçen de on bin liraya değiştik yağlarını bilmem nelerini. Bir bakım o, o seviyeyi buluyor. O yüzden Ufuk teşekkürler. Ender Büyükbaş. Yani dediğim gibi arkadaşlar sıkıntılı bir süreç. Bu süreci e, bakalım. Hiç böyle uğraşmadan ay başından sonra yavaş yavaş Allah'ın izniyle yollara düşeriz artık. Yapacak bir şey yok. Ya Caner Usta aynen altı bin liraya lastik işte, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Durum bu yani. Almadan da arabanın altında olmadan da bu araba gitmiyor. Yücel e, ustam burası neresi? Samsun Bafra arkadaşlar. Samsun Bafra. Yani e, şu anda durum bu. Burada e, öyle aşırı fırtına mırtına yok. Yalnız kar yağışı az önce kar yağışı e, hızlı bir şekilde devam ediyordu.
Çok kar var.
Şu anda durdu.
Çok kar var ama.
Nerede kar var?
Bayağı var. Burada tam seksen santim kar var.
<laughs> Bir sefer parası nerede kardeşim ya? Şu anda e, bedava gidip geliyor arabalar. Canım kardeşim benim. beş yüz litre mazot yakıyorsun. O da yüküne göre değişiyor. beş yüz, beş yüz yirmi. Şu anda beş yüz elli. Yani hesapla. on dört liradan. beş yüz elli litre mazotu hesapla on dört liradan.
Yola kar koyacağım. Ama işte hızlı oluyor.
Kazım Hilal on iki çarpı <laughs> altı bin yedi bin iki yüz sadece lastikleri arabanın. yetmiş iki bin lira. Aynen kardeş. O da her lastik aynı değil. Bu çekerler, şeyler, ön lastikler daha değişik. Fiyatlar var yani. O seksen bin lirayı buluyor şu anda. Ya ne yapalım arkadaşlar? Yani bu mesleği yapıyorsan bunları göz önünde bulundurarak yapıyorsun ama şu anda piyasanın bozukluğu herkesi vurdu yani. Bu arabacılığı, marabacılığı çok zor durumda bıraktı. Yani vatandaşın gidip gelmesi bedava. Mesela biz son şu bir aydır benim birader gitti. Ben gitmedim. dört beş sefer yola gitti. Gidiyor. <laughs> Mesela adama fiyat veriyorsun. Diyorsun ki ya bu, bu tur beş bin liraya giderim. Misal veriyorum bunu. beş bin liraya giderim. E, gidiyorsun. E, geri geliyorsun, bakmışsın mazuta zam gelmiş. O verdiğin fiyat boşa kalmış oluyor. Yani para kazanmamış oluyorsun. Adamın yükünü zararına götürüp getirmiş oluyorsun. E, o yüzden de e, dediğim gibi bu e, bu süreçler sıkıntılı. Allah'ın izniyle düzelir diye bekliyor herkes. İnşallah düzelir ama çok da zor. İnşallah düzelir ama çok da zor arkadaşlar.
Bir tane daha.
Kızım nereye?
Kürek.
Nereye gidiyorsun?
E, küreye doldu.
Biz de ne yapalım böyle işte çoluğuyla çocuğuyla kapıda. Sivas'tan yeğenler geldi. Samsun'dan yeğen geldi.
Ben Samsun'danım.
Böyle Hiloş Hanım. Bizim e, hızlı şoför var ya, Hilal, hızlı şoförümüz.
Evet. Ben geldim Samsun'dan.
Ufuk düzelir büyük de düzelmez kardeşim ya. Böyle de zor ama dur bakalım.
Bak gördün mü Duru? Gel şuradan alalım.
Duru ne yapıyorsun kızım sen?
Bu kovayı dolduracağız, sonra da kuleye.
Hadi eve gidelim. Soğuk oldu.
Hayır olmadı.
Soğuk oldu, hadi gidelim.
Gidemeyeceğiz.
Nasıl gidemeyeceğiz ya?
Gidemeyecekmiş.
Hadi gidelim.
Gidemeyeceğiz.
Nasıl gidemeyeceğiz? Üşüdük.
Elin üşüdü mü Duru?
Üşümedi.
Ayağın üşüdü mü? Eve gidelim mi? Annen çağırıyor. Haydi gidelim.
Soğuk mu oldu? Ne oldu ya?
Deniz ne yapıyor?
Soğuk olmadı.
Ellerin üşüdü.
Deniz ne yapıyor? Gel kule yapalım şimdi Duru.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar durum bu yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Elimizden gelen de bir şey yok.
Kardan kediyi göstereceğim. Biraz gel bak orası şey.
Arkadaşlar e, gelen zamlar düşmez. E, çok da e, geri gideceğini kimse beklemesin. Biz de beklemiyoruz zaten. Ama en azından e, ne olması lazım? E, şöyle gelen zamlara göre de gelirleri ona göre e, düzenlemeleri lazım ki herkesin geliri ona göre olsun. Ne oldu mesela? E, emekliye zam yaptılar hesapta. Asgari ücrete zam yaptılar. Bu hafta, bu ay arkadaşlar e, bana yani şu havalarda doğalgaz olarak altı yüz elli lira falan geliyordu. E, dün doğalgazı yazdılar. bin yetmiş lira doğalgaz faturası geldi. üç yüz kırk lira falan elektrik faturası geliyordu daha önce bize. E, dün altı yüz yetmiş lira geldi. Yani ikiye katladı arkadaşlar faturalarda. E, ne oldu? Neye zam yaptın? Nasıl oldu yani? Kardeşim şu anda e, jette çalışsan ne çalışırsan çalış. E, şu anki sistemde yani gidip geldiğin zaman mazota zam geldi mi o turun boşa gitmiş oluyorsun. Biz e, diyorum yani bir ay içinde dört defa zam geldi. O dört defa zam hep gittiğimiz turun sonrasına denk geldiği için gittiğin tur boşa gitmiş oldun. Gittiğin tur boşa gitmiş oldun. Adamın yükünü boşuna götürmüş olduk her seferinde yani. O yüzden e, dediğim gibi süreçte sıkıntı var. İnşallah e, aşacağız bunları diyeceğim ama zor yani. Bakalım. Allah her şeyin hayırlısını versin.
Bekliyoruz yani. Şimdi diyeceksiniz ki e, abi sen de dersen böyle çekmişsin altına sıfır arabayı konuşuyorsun diyeceksin. Onu da e, yani ben her seferinde anlatmaktan bıktım arkadaşlar. Altımızdaki araba komple borç. Bunu bilenler biliyor zaten. Bizim e, kemik kadromuz biliyor. O yüzden diğerlerine ben ne kadar desem de inanmıyor kimse. E, durumlar da bu oldu. Biz arabayı kapıya getirdik arkadaşlar. Ortalık patlak verdi. Sıkıntı oldu yani ama yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Bunun da üstesinden geleceğiz bir şekilde. Aynen Önder Usta öyle de kardeşim sermayen o da yola çıkamadıktan sonra borcun harcın varsa iş kötü. Ya dediğim gibi Cenab-ı Allah herkesin rızkını verir. Bekliyoruz bakalım. Nasip neyse nasipten fazlasını yiyemezsin zaten. İlhan Usta dışarıya da çalışsan ne olacak? Dışarı çalışanları da görüyoruz ya. Adam ayda ayda en fazla iki tur atıyor. Türkiye içiyle aynı para şu anda. Ha, ne olur? Ödemeler dolar üstünden olduğu için orada orada sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ben. Ee, dışarı çalışsan da çok bir şey olmaz. Şu anda zaten dışarıda gidip gelemiyorsun. Yollar berbat olduğu için ayda bir tur anca atarsın. <laughs> Bir T L iki lira kazanırsın. <laughs> Sen de haklısın. Sen de haklısın. Ya işte, arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim ben. E, aslında biz bütün her şeyi e, düşünüyoruz. Hesabını kitabını yapıyoruz. Yani bu mesleği yaptığımız için. Bu meslekte e, her şeyin ne şekil olacağını biz hesabını kitabını yapıyoruz. Bizi kurtaracak şeyin peşine gitmeye uğraşıyoruz ama şu anda dediğim gibi arkadaşlar ne yaparsanız yapın. Ee, hani her her gidip geldin yani haftada bir sefer <laughs> çoğu şeye zam geldiği için zor yani, kurtarmıyor kurtarmıyor. Gidip geldiğin beleş oluyor. Adamın yükünü taşımış oluyorsun. Piyasa e, çevir piyasayı çevirmiş oluyorsun. Kendini değil yani. Evet Hamit Bağcı eyvallah teşekkür ederim. Ankara Polatlı demiş. Polatlı'dan e, selam demiş kardeşimiz. Eyvallah sağ olasın. Allah sizlere de kolaylık versin. Polatlı'ya da buradan selamlar saygılar. Ya eski arabacılık aynen bitti yani. Eski arabacılık yok ama e, ne yapalım?
İnşallah e, şu yaz döneminde biraz hareketli olursa millet açığını kapatır diye düşünüyoruz. Levent Ustam teşekkürler. İyilik, sağlık. Sen nasılsın? İnşallah siz de iyisiniz. Yücel Belin e, nakli arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Her şey birbirini takip ediyor. Bizim nakliye zamları da bu sefer e, ürünlere yansıyor. Ürünlerde de sıkıntı. Mille, millete de sıkıntı. Ümmühan Hanım teşekkürler. Allah razı olsun. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İnşallah sizler de iyisiniz. Evdeyiz. Ne yapalım? Böyle bekliyoruz ya. Böyle hazır dışarı çıkmışken de çocukları dışarı çıkardıydık. Onlarla beraber dışarıdayken de sizlerle aynen aynen müessese kardan dolayı dışarıda şey yatışta, biz de yatıştayız şöyle gördüğünüz gibi araba zaten kapının önünde yatıyor. Biz de onu bekliyoruz. Yani e, şu dördüncü beşinci ay bir gelirse millet biraz ferahlayacak diye düşünüyorum bu saatten sonra ama hani ne kadar ferahlayacak, çok da bir şey olmaz arkadaşlar süreç. Yani çok da böyle e, umutlu olmayalım. Herkes e, ona göre tedbirini alması lazım. Allah iyilik sağlık versin Ümmü Hanım. Ya Levent Usta e, maliyetlerle e, nakliye yapıyorsunuz derken yapamıyoruz ya. <laughs> Diyorum ya bir aydır ben evin kapısındayım. Araba yatıyor yani bir aydır. Diğer araba e, birkaç tur gitti geldi. Benim birader birkaç turda bununla gitti geldi. Öyle yani. Nuriş Hanım teşekkürler. Allah razı olsun. Yani zor ama yapacak bir şey yok. Mesleğimiz bu. Bunu e, en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Tabii e, sistem ne kadar izin verirse bakacağız işte.
Buradan aşağı gene birisi gitmiş. Geçen gün buraya saplandıydı bir tane Fiorino. Yani e, yurt dışına şoförlük arkadaşlar, yani yurt dışında şoförlük yapacağın da kimse para kazanamadığı için şoförler de parasını alamaz bu sefer. Ne yapacaksın? Arkadaşlar bu dediği gibi yani e, Şubat ayı faturaları daha çok olacak. Doğru diyorsunuz. Dedim ya e, bize üç yüz kırk lira gelen fatura altı yüz yetmiş lira. altı yüz elli lira, altı yüz kırk lira gelen fatura bin yetmiş lira geldi bu ay. Gürdal Güler. E, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nuri seni Yunanistan'dan izliyoruz demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Yunanistan'a buradan selamlar, saygılar vatandaşlarımıza. Ya yurt dışına çalışanlar euro ile çalışıyor tamam da arkadaşlar yani ee, şu kış döneminde yurt dışı işi de zor. Dediğim gibi işte dördüncü beşinci ay gelmesi lazım ki herkes bir ee, azıcık bir ferahlık yaşasın. Bu da zor. Bu da zor. Neler yapıyoruz kardeşim? Bir aydır yatıyoruz biz evde. Ee, malum rahatsızlığımız vardı. Şu anda Samsun Bafra'dayız. Ben yurt dışında tırcıyım demiş Gürdal Güler. Doğrudur. Allah kolaylık versin meslektaşım. Bizde olmuyor dayı ya. <laughs> Bizde iki üç gün zaten araçları salmadılar. İstanbul'da tıkandıydı zaten iki gün. Ee, bugün geçişlere izin vermişler herhalde bazı noktalarda. Bilmiyorum yani bugün yine yağıyordu İstanbul'a kadar. Bugün buraya da yağıyordu arkadaşlar. Şu anda durdu. Şu anda yağış yok. Ee, sabah başlamıştı, bir on beş santim falan yağdı. Ondan sonra buralar böyle. Ya hiç e, riske atmaya gerek yok arkadaşlar bazı şeyleri. Bazı durumlarda kendini riske atmayacaksın. Yani adam tutup da bize şimdi zaten beş altı milyar nakliye yazsa mazotunu karşılamıyor.
Bırak gidişi yiyor, gelişince yarısını yiyor. Gelişte de yani şoför maaşın bile çıkmıyor arkadaşlar şu anda bizim gitti, gidip gelmelerimizde. O yüzden ben şöyle kış, kış sezonunda da zaten araba ne yapıyor? Gideceğin yere elli altmış litrede fazla yakıyor soğuktan. Dur kalk dur kalk yavaş git bilmem ne yap. Hep zarar yani. O yüzden e, dediğim gibi biraz bekleyelim bakalım. Şu ay sonunu bir görelim, ondan sonra yavaş yavaş hareketleniriz diye düşünüyorum. Piyasada bir azıcık hareketlenir. <laughs> Hikmet Duman. Levent Ustam iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Şu anda e, çok bir sıkıntımız kalmadı. E, ayaklandık yani. E, bir haftadır iyiyiz. Sıkıntı o yok. Sağlığımızda Allah'ın izniyle. Birazcık ağrımız oluyor arada arada ama e, malum o da e, bir, bir iki ay daha sürer böyle. Onu da idare edeceğiz artık. Abi dorsenin başı niye havada demiş. Niye kardeşim, onu söyleyeyim ben şimdi. Malum dorsenin başı niye havada olur? Bak ne yapmış? Arabam malum on beş gündür yirmi gündür burada yattığı için havalar bitmiş, arka çökmüş. Önde mecburen ayağa kalkmış. Bir de e, ön yüksekte arka alçakta olduğu için. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Bunun plate'i yüksek arkadaşlar. E, diğer araba gibi değil. Plate de yüksek bunun. Plate'i de biraz alçaltmak gerekiyor bunda. Şöyle onu da göstereyim. Plate de yüksek bunun arkadaşlar. Şu ayak yüksek. Bu ayak e, az bir şey alçalması lazım diye düşünüyorum. Bakalım böyle bir az bir şey kullanalım. Randıman alamazsak alçaltacağız. Çocukların kardan adamı üşüdüler gittiler. Ah. Evet arkadaşlar. Ben şimdi üşüdüm kapıda biraz. İçeri gideceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Seviliyorsunuz. Yola çıkınca inşallah hep beraber tekrardan videolara başlayacağız. Seviyorum sizleri. Takibe devam. Herkese Allah kolaylık versin. Yani hepimize Allah kolaylık versin. Yapacak bir şey yok. İnşallah düzelecek diye bekliyoruz. Seviyorum sizleri. Babam silecekleri kaldırmış da. Şu kar sileceğe dayanmış buraya.
Marjinalin kaburgasına. Haydi bay bayınız arkadaşlar.